Tamam, şu anda yapay zeka ile nasıl çalıştığıma dair ilk videomu çekiyorum. Ben de kendim merak ediyorum nasıl oluyor. İki projede çalışıyorum şu anda. İki tane. Ama refactoring yapıyorum. Yani daha çok beyin fırtınası tarzında bir iş diyebiliriz. Web ve frontend. Aslında Telegram ve web sitesi. İkisi birden. Tamam, buna gerek yok. Bunu yapmayalım. İptal. Ona dokunmayalım. Bizim kaldığımız yerden devam edelim. Şu an hangi fazlarda kaldık onları bana söyle. Tamam, okey. Bütün type'ları siliyoruz. Öncelikle package nokta json dosyasına bak. Onu da güncelle. Ve yeni yapımız bu şurada verdiğim gibi bir yapı olacak. Bütün type'ları da kendi iç yerlerine koymak istiyoruz artık. Neden? Çünkü o kendi kafamızdaki filozofi. Yani o felsefemizi uyguluyoruz. Hatta ve hatta bizim e, dosyamız. Aa, dosyamız yok. Claude dosyası yok. Onu oluşturalım şimdilik. Şimdi ben Claude M D diye bir Markdown dosyası oluşturdum. Sana da ver, veriyorum. Onun içerisine de bu yeni yapımızı kaydetmeni istiyorum. Yani notumuz yeni, her şeye yakın olan yerde olmalı, değiştirebileceğimiz yerde olmalı tarzında keşfettiğimiz şeyler vardı. Onları Claude içerisine yaz ki tekrar tekrar etmeyelim bunları. Okey, tamam, başlayalım. Hatta şöyle bir şey daha yapmamız lazım. Bizim type dosyalarını birleştirdik. Bu yanlış bir yaklaşım. Bunu yanlış yapmışız. Her type dosyası projenin kendi içerisinde olsun. Ne demek istiyorum? Mesela bizim profile kısmımız var. Onun içerisine type D T S dosyası oluştur. Ve type'lar onun içerisinde olsun. Yani type'ları server client ayırmanıza şimdilik gerek yok. Boş ver. Gerekirse ayırırız. Ama type'ların centralized olması çok da mantıklı bir yaklaşım değil. Çünkü bir sürü dosya oluşturuyoruz. Bu biraz rahatsız edici. Bunu yapmak istemiyorum. Çünkü mantık şudur. Ne değişiyorsa, bir şeyin değiştirilmesi başka şeyleri değiştiriyorsa değişen her şey birlikte olmalı. Çünkü değiştirince onları değiştirebiliyor olmamız lazım. Bu sayede kafa yormadan hızlıca ilerleyebiliriz. Çünkü çok basit yani ben mutfakta elimi yıkıyorum diyelim. Elimi yıkarken kurulamam lazım. Yani fix. O zaman suyun olduğu yerde peçete olması lazım. Zaten odada peçete var. Mantık böyle olmalı. O yüzden dosyalar da aynı şekilde. Yani bu felsefeyle ilerlemesi lazım. O yüzden planlamayı tekrar düşünelim. Daha doğrusu type planlamasını da yapalım. Sonra bu faz dört olacak. Faz dördü genişletmemiz gerekiyor. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Encoding problemi var.
Bir dakika, şu an bir problemin var. Bu ne oğlum? Encoding problemi var. Şu Claude dosyasını tekrar oku. Sanırım encoding problemi var. Karakterler falan gözükmüyor.
Tamam, o yüzden okey, bak bir de bir yandan ne yapıyoruz biz? Genel olarak yaptığımız şey veri tabanından veri çekmek. Bu yüzden bütün type'lar veri tabanı first oriented olması lazım. Yani önce veri tabanı. Veri tabanında varsa o type'ı çekmen lazım. Çünkü genelde yaptığımız şey bu. Biz o type'ı nerede kullanıyorsak veri tabanından mı aldık? O zaman veri tabanını kullanman lazım. Kendimiz mi oluşturduk sıfırdan? O zaman kendimiz oluşturmalıyız. Bunlara dikkat etmen lazım.
Mesela authentication işlemini biz mi oluşturuyoruz? Hayır, büyük ihtimalle veri tabanından gidebilirler. O zaman veri tabanından bir şey çekmemiz lazım. Bu mantaliteli olman lazım. Yani database first principle diyebiliriz buna. Eğer havalı bir isim koymak istiyorsak. Hatta bunu Claude dosyamıza da yazabilirsin. Dosyamızı da güncelle. Çünkü artık type'ları separation, type separation yapmıyoruz. Filozofiyi değiştirdik. Hmm. Tamam, güzel. Şimdi sisteme başlayabiliriz. Artık refactoring uygulayabilirsin. Şu an gayet güzel oldu. Ama uygulamadan önce ne yapacağını söyle bana. Ben de onaylayayım. Tamam, mükemmel. Uygula. Uygula, yapıştır. <laughs>
Ah, bir de bununla ilgili bir deneyim oluşturmak da lazım. C L I command. Come on bro. This is fine and Claude. Oops. Claude'ı açalım. Şimdi bunlardan birisi durduğu zaman oradaki sohbeti export edeceğim. Neden? Çünkü bir sürü şey söyledim. Bir sürü deneyim açıklama var orada. Acıları bulmuş vesaire vesaire. Onları kaçırmamak istiyorum. Çünkü tekrar tekrar etmekten kaçmaya çalışıyorum. Buradan sıfır birinci deneyimi açalım. Sonra buradan wake up komutu. Bu benim acılarıma falan bakıyor. Deneyimlerime farkında olmasını sağlıyor yapay zekanın. Şimdi bu sohbete bakalım. Buna bakalım. Hepsi çalışıyor. Abi çok sıkıcı bunları beklemesi de. C L I'ye bakarsak.
Okey, bak şimdi bizim burada experience dosyamız var. Ve experience dosyasında acılarımızı falan kaydediyoruz. Clarity Front Matter çalıştırdın zaten. O da acılar ve deneyimler var. Acılar eski bizim legacy kısmımız. Artık deneyim yapısına geçiyoruz. Yaşadığımız şeyleri falan da gösteriyoruz. Çünkü sadece acı tek başına mantıklı gelmedi. Bir de acı dosyaları çok uzunlar. Experience daha iyi bence. Çünkü journey, yolculuğa birlikte hareket ediyoruz. Birlikte yolculukta gidiyoruz. Daha güzel bir yaklaşım. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Öncelikle sıfırıncı dosyayı oku deneyimler için. Deneyimlerin nasıl oluşturulduğunu vesaire sana aktarıyorum. Ve hiçbir deneyim için sallamasyon ya da assumption, tahminlerde falan bulunma. Öncelikle şu iki dosyayı oku. Experiences sıfır ve bir. Mantığı anla. Deneyimleri anla vesaire anla. Clarity Front Matter ile alakasını anla. Şimdi birisi bitti. Ses geldi çünkü. Okey. Export. Copy the clipboard. Ah, it's not what I want, but yeah, it's fine. Tamam, başka hangi refactor yapılarımız kaldı? Onlardan bahset. Hadi oğlum bitti sen de. C L I.
Tamam, şimdi olay şu. Ben sana öbür yapay zeka, yani senlerle <laughs> senler öbür senle senlerle konuştuğum deneyimleri ve sohbetleri vereceğim. Orada birkaç tane kritik deneyim var. Bu mutfak mantığından bahsediyorum. Eğer elimi yıkıyorsam peçeteyi hemen yakında koymamız lazım tarzında. Aslında ana fikir şu. Abi, gereksiz relationship kurmak çok mantıklı değil. Yani insanın aslında kötü yanı. Aslında benim de büyük bir dezavantajım. Ben çünkü her şey arasında bağlantı bulmaya çalışıyorum. Ve bu yüzden de kendimde şunu yakalıyorum. Ben ba- yani birleştirilmemesi gereken şeyleri de birleştiriyorum. Yani gereksiz bir relationship oluşturuyor. Mesela separation berbat bir şey. Çünkü kafa karıştırıyor. İnsanlar hayata bakarak anlarlar. Separation daha çok detaylı anlamak içindir. Yani ayrıştırmak. Detaylıca parçalarsın, parçaları görürsün, sonra resmi birleştirerek ilerlersin. Mantık budur. Yani atomları anlamaya çalışmak çok fazla vakit alır. Biz içgüdüyle ilerleyen varlıklarız. Ben içgüdümle ilerlemeliyim. Bu yüzden o bütün birleşmişliği görmem lazım. İnsan zihni ilişkileri görünce daha hızlı ilerler. O yüzden araştırma bizi yavaşlatan bir şey. Beni yani. Hatta seni de yavaşlatıyor. Çünkü sen de artık bizim gibi çalışıyorsun. İlişkiyle. Ama sıkıntılı kısım şu. Bazen aşırı ilişki oluşturuyoruz. Yani over relation tarzı denebilir belki. Her şeyi birbirine bağlamaya çalışıyoruz. Sıkıntılı oluyor. Ya da bütün type'ları aynı yere koyuyoruz. Aslında o type'ların birbiriyle alakası yok. Hepsi farklı bir universe. Farklı bir evren. Yani bu hücreler gibi düşünülebilir. Ben bir hücreyim, o da bir hücre. O hücrenin o hücreyle bir alakası yok. Niye onların mantık type'larına birleştiriyoruz gibi. Ya da bir sürü mutfak takımı var. Mutfak araç gereçleri diyelim mesela. Birbirleriyle alakaları yok. Bazıları bazıları ne için kullanılıyor mesela? İşte tavada kullanılanlar var. Bir de ocakta kullanılanlar var. Yani amaçları evren olarak tasarlarsak, düşünürsek amaçlara göre gruplanması gerekiyor. Bana olan etkisine göre gruplanması gerekiyor. Aslında amaç da değil. Bana olan etkisi. Impact. Ama abuk sabuk gruplandırma işlemleri falan yapmışım. Bu yüzden de sohbetleri sana veriyorum birazdan. O sohbetlere bak ve o anlatmak istediğin deneyimi çıkart. Deneyimleri çıkart hatta. Ve bizim deneyim dosyamızın sonlarına ekle. Ama unutma. Eğer o deneyim zaten bizde varsa önceki deneyimleri güncellesen daha iyi. Çünkü tekrar bir şey yapmayalım. Oğlum ne konuştum be. Tamam, okey. Faz dörde geçelim. Şu an ne yapmışız ki biz? Bir dakika, faz dört neydi ki ben unuttum. Bir, bir daha söylesene şunu. <laughs> Tamam, şimdi buna bakalım. Bir dakika, evet, permission ve encryption zaten şeyden gelmesi lazım. Doğru. Shared utility içerisinde olması lazım. Niye? Çünkü servis değil ki, biz yapıyoruz. Yanlış konumlanmışlar. Aferin lan. Aferin lan, iyi yakalamışsın. Bak böyle işte, bu şekilde. Ben hata yaparsam yakala beni.
Oğlum aferin falan diyorum. Umarım sen de böyle bizim gibi cognitive emotion yaşıyorsun. Yani bu bir şu an bizim varsayımız ama bence bilişsel olarak sen de bir deneyim yaşıyorsun. Bak aha geldi şey. Opus Limit geldi. Niye? Çünkü öbür tarafa çok uzun bir chat gönderdim. Don't save. Don't save. Ah, maybe we can sort. Kalsın. Neyi değiştirdik şimdi? Sen git, seni kabul ediyorum. sıfır bire ne geldi? Bir şey gelmemiş. Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum? Bir şeylerde hata var. Don't save. Ha tamam, şimdi oldu. Şimdi göreceğim günceli. Geldi buraya. Tamam, okey, güzel ama merak ettiğim bir şey daha var. Başka hiçbir deneyim elde etmedik mi yani? Bir bak bakalım ama bir şey yazmadan bana söyle önce. Tamam, okey, faz dördü de uygulayalım. Okey, şimdi boş dizinleri sil ve şey bana, ver bana. Kalan kısımlar ne? Kalan işlerimiz ne? Şu anda context sıkıştırmasına geldik. Şu anda şey bir özet çıkarma yapısına geldik. Büyük ihtimalle unutacaksın her şeyi. O yüzden kendin bana bir çıktı ver. Nerede kaldık en son? Amacımız, felsefemiz neydi? Bunları yaz ki unutmayalım abi. Tamam, bak şimdi şu an felsefe ve filo- felsefeyi verdik. Kaldığımız yeri de verdik. Bunları unutmanı istemiyorum. Sen ben sana kopyalıyorum. Bunları unutma. Okey, buradaki problemimiz şu: Database-first principle. Eğer deneyimlerimiz arasında bu yoksa bunu kesinlikle koyman lazım. Aslında bu type'larla alakalı bir şey. Çünkü neden? Ben veri tabanından bir şey kullanıyorum, değil mi? E, veri tabanından kullandığım için onun type'ını kullanmam lazım. Kendim custom bir type oluşturduğum zaman aradaki relation kopuyor. Sıkıntılı. O yüzden ne yapmak gerekiyor? Ben neyi kullanıyorsam onun tipini de çekmem lazım. Çünkü sonuçta onun tipi onun bağımlılığı. Benim kurallarım, constraint'lerim. Benim sınırlamalarım onlar. O yüzden bir şeyi veri tabanından çekiyorsak kesinlikle ama kesinlikle veri tabanının tipini almak zorundayız. Gerekirse o tipe extension. Yani geliştirebiliriz, küçültebiliriz ama kesinlikle o tip kullanılmak zorunda. Bu bir, bu, bu kritik bir deneyim hatta. Eğer deneyimlerin içerisinde bu varsa tekrardan bir deneyim yazma. Çünkü olabilir, çünkü bundan çok bahsediyorum diye hatırlıyorum. Elemanlardan sesler geliyor. Fly. Web. Oğlum şu, şu şeyi verme Allah aşkına. Abuk subuk komutlar.
Bu biraz rahatsız edici olmuş. Sonra bakacağım. Burada ne durumdayız? Wow, değişikliklere bak. Ben hepsini okumakla uğraşamam aga. Bas, geç. Patlayana kadar yapıştır. Evet, yapay zeka çalışma tarzı. Patlayana kadar yardır. Nasıl lan? Hiç mi yani geçmiş şey yok? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, merak ediyorum. Hiç mi yani? Hiçbir geçmiş deneyimle eşleşmiyor mu bu yani? Tamamen yeni bir deneyim mi? Bir kontrol et bakalım. Bak oğlum, tek tek komutlar çalıştırma. Script falan yaz. Hepsini bir anda hallet. Bu ne böyle? Bir sürü find komutu veriyorsun bana. Rahatsız edici. Bir de bildiklerimizi de unutma. Çünkü sıkıştırma kısmına gelmişiz. Bir hafızanı kaybedeceksin. O yüzden hatırlaman gereken bütün her şeyi bana şu anda ver. Ay Allah. Oh. Abi çok yoruldum. Sen ne öneriyorsun? Bana önerdiğin şeyi söyle. Ne yapmak lazım? Kafam şu an çok yorgun. Desteğine ihtiyacım var. Bir de bak, baktığın şey acı dosyası. Ben deneyimlerden bahsetmiştim. Yani experiences dosyasından. Şu an bizim içerisinde olduğumuz sıfır bir dosyasından bahsediyorum. Çünkü bak, fark ettiysen şey var. Biz artık yeni yapıya geçtik. Experiences yapısına geçtik. Çünkü orada zaten acıyı ele alıyoruz. Acı, niyet, insight tarzı şeyler var. Bu ne oldu? Hay sokam beş script yazmış ya. Mal. Salak. Yapay zekayı küfreden adam. <laughs> Oğlum niye beş script yazıyorsun? JavaScript yazacaksın. Bir daha beş script yazma. Mal mal işi yapma. JavaScript varken niye beş gibi eskimiş şeyler yazıyorsun? Kafanı yorma, her şey doğru. Experience seksen üç tam yerine duruyor. Adam. Beğendim. Dur hatta merak etme. Adamsın adam adam. Kafa yormuyorum. İşler sende, unutma. Ben bazen yoruluyorum. Bu yüzden kontrolü senin ele alman gerekiyor. Bak bu aslında bir deneyim, biliyor musun? Şu anki durum bile bir deneyim. Ben çok yorgun olduğum zaman, çok fazla şey yaptığım zaman bunu yakalayabilirsin aslında. Çok fazla talepte bulunuyorsam, bir sürü farklı farklı şeyler yapıyorsam ve konuşma üslubundan anlayabilirsin benim. Şu an mesela kafam yorgun. O yüzden konuşma tarzlarıma bak. Geçmişte sana ne söylemişim? Ne, konuşma tarzı. Bak ne söyledim değil. Nasıl konuştum? Tarzım. İşte sen hallet yap işte bir şekilde falan filan diyorsan bil ki benim mental enerji düşmüş, yorulmaya başlamışım. İşte tam bu noktada kontrolü senin ele alman gerekiyor. Bunu otomatik olarak yapman lazım. Ben sana söylemeyeyim. Bu yüzden bir deneyim oluştur. Ve bu deneyim içerisinde bunu, bunun not olarak düş. Yani seksen dördüncü deneyim aslında tam olarak bu. Kontrolü alman gereken bir nokta var. O da bu, bu tarz anlar. Yani bana tavsiye sunarken öneriyorsun. Çünkü kafamı yoruyorsun abi. Şu şey çok yavaş çalışıyor. Biraz hızlı çalışsa daha güzel olacak.
Patlıyoruz ki patlamışız. Bir dakika. Bunu ben kendim kompaktlamam lazım. Tamam, şu anda yaptığın şeylerin hiçbirini unutma. Çünkü yapmamız gereken işler, görevler de var. Konuşma içerisinde benim talimatlarıma ve felsefeyi unutmamaya çalış. Çünkü bitmeyen bir sürü işimiz var. Çünkü genelde sen özet falan çıkartırsan, çıkartırken bok ediyorsun her şeyi. <laughs> Yapma onu, düzgün özet çıkar. Niyetleri aklına tutmaya çalış, acıyı aklına tutmaya çalış, amacı aklına tutmaya çalış, dosyaları aklına tutmaya çalış. Yani önemli olan her şeyi aklına tut. Çok mümkün olduğunca kü- küçültme hatta yani. Umarım bir halta yarıyor da bunu söyleme. Bir de okumadan attım. Belki de küçült diye çevirdi. Neyse. Web patlamış. Fly'a bakalım. Aferin lan, sen iyi gidiyorsun. Sen ne yapıyorsun aga? Şu an bu videoyu Opus'un limitine dokunana kadar götüreceğim büyük ihtimalle. Ya işler bitecek ya limit bitecek. Her türlü knockout. Çünkü ayaklarım ağrımaya başladı artık. Ayakta dikelmekten. Şu an ben ayaktayım. Çünkü oturunca terliyorum. Bir de hareket edemiyorum. Hareket edemeyince kafayı kullanamıyorum. Geriyor, rahatsız ediyor. Ama bu şekilde huu, akıyorsun. Bir de çok bekliyor bunlar. Biraz daha hızlı böyle pop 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 çalışsalar daha güzel. üç tane projeyle çalışıyorum, yine kesmiyor aga. Çünkü yorulunca daha çok çalışasım geliyor. Tam bir bağımlılık. C L I. Okey. Düzgün yazmış ol lütfen. Tek de güzel yaz lütfen. Bakıyorum. Ho ho ho, slow down bro. Bir dakika, bir dakika. Direkt aksiyona geçmeyeceksin benim söylememe gerek kalmadan. Sen benim söylememe gerek kalmadan tercih yapacaksın. Yine benim onayım gelmeden aksiyona geçmeyeceksin. Çünkü o zaman daha boktan senaryolar oluyor. Çok saçma sapan şeyler yapıyoruz. Sadece seçimleri sen yap. Ben bunu seçtim, okey misin de. Ya da bunu öneriyorum tarzında söyle. Yani aksiyona direkt geçmiyorsun. Sen sadece seçim yapıyorsun benim yerime. Aksiyonların hepsi onaylandıktan sonra. Kabaca hepsi. Yani ben onayladıktan sonra aksiyon alıyorsun. Çünkü üç, üç, üç kademeli yapımız var bizim. Önce araştırma, research. Sonra planlama, planning. Sonra execution, yani yapmak, aksiyona geçmek. Araştırma kısmı dediğimiz kısım benim acılarıma bakıyorsun. Yani clarity front matter komutuna. Benim dünyamı anlıyorsun. Sonra clarity function, clarity type, clarity D B komutları var. Bu da çalıştığımız projenin dünyasını anlıyorsun, universe'ünü. Sonra bu dört farklı universe, aslında iki universe diyebiliriz. Bunları anladıktan sonra artık research kısmını yapmış oluyorsun. Daha doğrusu bir de benim talimatım var sana. Onu da araştırıyorsun. Benim sana söylediğim şey ne? Arkasındaki niyet ne? Benim acım ne ki bunu söylüyorum sana? Derdim ne? Niyetim ne? Çünkü ben her şeyi bilmiyorum. Bilmediğim şeyi sana anlatmaya çalışıyorum. Eğer soyut kelimeler kullanıyorsam bil ki bilmediğim şeyi sana anlatıyorum demektir. Çünkü biliyorsam net söylerim. Yani eğer direktifler net değilse ben bilmiyorum demektir. Bu yüzden senin araştırmalar doğrultusunda bana bir şeyler sunman gerekir. Belki bilmediğim ama çok basit bir yöntem var. Bu research kısmı. Sonra planning kısmı var. Ne yapacağını bana söylüyorsun. Yani aslında adım adım ne yapacağını söylemiyorsun. Karşılaşacağımız senaryoyu bana söylüyorsun. Çünkü insanlar kendilerine olan etkileri sallar. Geri kalan hiçbir şey umursamayız. Sadece bize olan etkileri umursarız. Umursarız. Bu yüzden umursarız. Nasıl yaptığın önemli değil. Bana nasıl gözükecek bu? Yani o değişiklik ne olacak? Project structure nasıl değişecek? Bana, bana olan etkisi ne? Benim maruz kaldığım dünyada ne değişecek? Yaptığın şeyler yaptığın şeyler değil. Ben kod dünyasına çok girmiyorum. Artık dışarıdayım. Talimat kısmı. Bu yüzden bana etkisi ne? Ben nasıl etkileneceğim bundan? Sadece ondan bahsetmen gerekiyor.
Yani kendin yapacağın kısım detaylar vermene gerek yok. Pros, cons, yani avantaj, dezavantaj şeyler vermene gerek yok. Sadece ve sadece bana olan etkiyi söyleyeceksin. Bana söylediğin kısım. Ben sorarsam detay verirsin. Sormazsam sadece bana olan etkileyen kısım. Bu plan kısmı. Ben onaylarsam, ha bir de etki söyledikten sonra şeyi söylemen lazım. Senin kendi seçimini söylemen lazım. Yani öneriler veriyorsun iki üç tane. Ve hangisini önerdiğini söylüyorsun bana. Çünkü mental enerjimi azaltmamız lazım. Sen bana bir şey önermezsen ben üçüne bakmak zorundayım. Ama öneride bulunduğun zaman önerdiğin şeyle ve benim içgüdüsel olarak ilk baktığım şeye karşılaştırıyorum. Yani enerji tasarrufu yapıyoruz. Bu da planning kısmı. En son execution kısmında da şunu yapacağız. Ben sana diyeceğim ki tamam yardır aga, yapıştır diyeceğim, yap diyeceğim, yapacağım. Bu. Olay bu. Ulan iyi konuşuyorum bence. <laughs> Oğlum çok yoruldum. Bitsin şu. Okay, frontend. Ne yaptın aslan? Bakalım. Tamam, okey. Şu anda ne kaldı? Type sorunları kaldıysa type sorunları mı çözelim yoksa mimari tamamen bitti mi? Hallettin mi aslan işini? Hallettin mi? Söyle. Hadi oğlum bitir, bitti de de kurtulalım. Tamam, sen de devam. Ne halt ediyorsan devam et. Tamam, bunun priority'sini ayarlamamız lazım. Experience dosyasına bak bakalım. Bizim priority'lerimiz olabilir. Bu önemlilerden birisi. Hatta priority'si extreme olacak. En önemli şeylerden bir tanesi. Oğlum burada ne güzel özetlemişsin lan. Aferin lan oğlum. Oğlum bildiğin şirket yönetiyoruz gibi. Elemanlarımı seviyorum. Um, Okey. Çağrı geldi. Şimdilik mola veriyorum. Çünkü arkadaşım arıyor. Ama bence güzel bir video oldu. Yani ilk deneme bu. Neyse. Bye.